Hatice sormuş. Mutlu rehberim, Yaradan'a ait ne varsa istiyoruz. Aslında Yaradan bizden istiyor. Peki biz bu kadar alma arzusu içindeyken ona ne verebiliriz ya da nasıl verebiliriz? Ona şu anda bir şey veremezsin. Nerede Hatice? Buralarda mı? Kim? <clears throat> Görmüyorum ben ama. El salla bakayım Hatice, ben görene kadar. Yok herhalde burada. Peki. Ha, gördüm. Okey. Yaradan'a verebilecek bir şeyimiz yok. Ama var mı? Yaradan zaten piyasada yok. Doğru mu? Yok piyasada. O yüzden piyasada olmayan birisine bir şey vermeye kalkarsan benimle ilgili ne düşünürler? İyi bir şey düşünmezler. Değil mi? Derler ki normal değil. O yüzden gözünün önünde birisi olması lazım. Ki vermenin ne olduğunu çalışayım ve ne verebileceğimi de net göreyim. Çünkü net göremezsem o zaman bir ölçümüm yok. O yüzden manevi çalışmayı dincilikle ayırt eden şey o. Dincilik tümüyle hayal alemi. Çünkü algılanmayan bir şeye yönelik bir şeyler yapıyorlar. Tamam mı? Sence normal mi? Değil. Peki neye göre kafamda öyle bir güç var? Yaradan, Tanrı, Allah, önemli değil ne dedikleri. Bana anlatılana göre. Ama ben anlatılanı hissetmiyorsam ben nasıl yapacağım bunu? Yapmam mümkün değil. O yüzden ne diyorlar? Yaradan yok ama Yaradan adamın önüne dostları koyuyor. Dostları koyuyor, insanı koyuyor yani. O yüzden diyor ki bana yakınlaşmak isteyen varsa sevgi ve ihsan etme niteliğine. İnsana sevgi ve ihsan etme niteliğiyle yakınlaşın, o zaman bana yakınlaşırsınız. Yaradan'a yakınlaşmak bu. O yüzden Yaradan'a bir şey yapmak mı istiyorum? Yaradan'a iyilik mi yapmak istiyorum? Ona bir şey mi vermek istiyorum? O zaman insana bir şey vermem lazım. İnsana vermem gereken şey ne? Yolda ilerlemesi için yardım. Bu. İnsana iyilik yapmak o. Yaratılışın amacına gelmesine yardımcı olmak. O yüzden insana bir şeyler vermeyi 3. dönemde öğreneceğiz. Ama her kim Yaradan'a yakınlaşmak istiyorsa iyi bir insan olmayı öğrenmeli. Yaradan'ın bizden neye ihtiyacı olacak ki? Bir çocuk anne ve babasına ne verebilir? Hı? Ne veriyor? 2 yaşında şimdi gidiyor uyumaya. Gülücük veriyor. Baba diyor, gülücük veriyor ve ben ondan mutlu oluyorum.
Görüyorum ki büyüyor. Onun büyümesinden mutlu oluyorum. O yüzden biz Yaradan'a ne vereceğiz ki? O yüzden Yaradan'a bir şey vermek istiyorsanız insana nasıl iyilik yapabiliriz? Onu öğrenelim ki ne diyor? Gökyüzündeki babamız diyor. Babamız. Ki babamız mutlu olsun. Ki anne ve baba iyi çocuk yetiştirmekten mutlu olur. Yaradan da aynı şekilde. Tamam, güzel bir soru. Ama çalışmayı bu şekilde rayına oturtmamız lazım. Dinlerde de vardır bu, dinimizde de var. İnsan sevgisinden Allah sevgisine. Doğru bir cümle. Çok doğru. Uygulayan yok. Ayrı mesele. Çünkü nasıl uygulayacağımızı bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Çünkü insanı sevmek adama avam geliyor. Avam geliyor. Bunları niye seveceğim ki? Ben direkt Yaradan'ı sevivereyim. İşimizi hallediverelim, işimizi de görsün. İnsanın anlayışı o. Ama Yaradan'a direkt çalışamaz insan. Çünkü yaptığı her şey hayal aleminde. Ama dostuma karşı çalışırsam her şey gözümün önünde. Onu seviyor muyum? Sevmiyor muyum? Beni irite ediyor mu? Etmiyor mu? Ona yönelik iyilik yapmak istiyor muyum? İstemiyor muyum? Bunların hepsi net yaşadığım şeyler. O yüzden hata yapmam. O yüzden ne vereceğim, ne alacağım diyorsanız 3. dönemde öğreneceğiz ama işin kökü bu. Anlaştık. Nerede Hatice? Hatice, anlaştık mı? Yaradan'a iyilik yapmak istiyorsan iyi insan olacaksın ve başkalarına iyilik yapacaksın. Ama bu iyiliğin ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Sokakta gidip de ekmek dağıtmaya başlamayın. O iyilik değil.